Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sadece 4 malzeme ile çok güzel bir pandispanya yapacağız. Yaptığım tariflerin maliyetini hesaplayıp bir tarifi yapmadan önce ne kadar tutacağını görmemiz adına her tarif için fiyatlandırma yapacağım. Bu pandispanyayı yapmak için sadece 5 lira 45 kuruş harcadım. Aşağıda gereken ayrıntıları zaten yazacağım. Hangi marka malzeme kullandığımı, kullandığım malzemelerin fiyatlarını ve tarifteki malzemelerin gram olarak ölçülerini aşağıdaki açıklama kısmından bulabilirsiniz. Marketten aldığımız katkılı pandispanyalar yerine gerçekten çok güzel bir seçenek. Dikkat etmemiz gereken birkaç ayrıntı mevcut. Öncelikle bir bardak unumuzu kabımıza alıyoruz. Ardından 2 tepeleme yemek kaşığı kakaomuzu unumuzun üzerine ilave ediyoruz. Un ve kakaoyu bir çırpıcı yardımıyla topak kalmayacak şekilde güzel bir şekilde çırpıyoruz. Çırptığımız kakao ve un karışımını kenara kaldırıyoruz. Ardından geniş bir kasemizi alıp içerisine 4 adet yumurtamızı kırıyoruz. Üzerine bir su bardağından bir parmak kadar az toz şekerimizi ilave ediyoruz. Ve yumurta ve şekeri çırpmaya başlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken yumurtanın mutlaka oda sıcaklığında olması gerekiyor. Eğer yumurtaları dolaptan çıkarttıysak ılık suyun bulunduğu bir kabın içerisine yumurtalarımızı 10 dakika kadar bekletip ılımasını sağlıyoruz. Ondan sonra yumurtalarımızı kullanıyoruz. Çırparken dikkat etmemiz gerekenlerden biri çırptığımız kabın mutlaka kuru olması gerekiyor. Ve çırparken devamlı aynı yönde karıştırmaya dikkat edin. Yaklaşık 10 dakika sonra yumurta ve şeker karışımım kıvam almaya başladı. Çırparken mutlaka makinemizi ara sıra dinlendirmemiz lazım, yoksa motoruna zarar verebilir. Doğru kıvamı elde edip etmediğimi anlamak için tabak testi yapacağım. Bir çay tabağına çay kaşığıyla karışımımdan alıyorum. Üst üste koyuyorum ve karışım yayılıyorsa yanlış kıvam elde etmişim. Daha zamanı var. Birazcık daha çırpmaya devam ediyorum. Çırptıkça kıvam alacaktır. O yüzden korkmadan yine aynı yönde çırpmaya devam edin. Tekrar testimizi yapacağım. Tekrar tabağımızın üzerine karışımından ilave ediyorum.
Üzerine tekrardan bir kaşık daha koyuyorum. Ve yayılmıyor. Yayılmak yerine küçük bir tepecik elde ediyoruz. O zaman istediğimiz kıvamımızı elde etmiş oluyoruz. Evet, şimdi tek yapmamız gereken un ve kakao karışımını yumurtalı harcımıza yavaş yavaş ilave ederekten karıştırmak. Un ve kakao karışımını mutlaka eleyerek koymamız gerekiyor. Koyduktan sonra asla çırpma işlemi yapmamamız lazım. Tahta bir kaşık yardımıyla karışımı alttan üste doğru yavaş yavaş karıştıraraktan harcı yedirmemiz lazım. Harcımızı karıştırırken yumurtanın bir miktar sönmesi gayet normaldir. Endişelenecek bir şey yok. Çünkü kakao ve un karışımını ilave ettikçe içerisindeki o hava boşlukları daha azalacağından dolayı karışım birazcık sönebilir. Ama olabildiğince söndürmemeye çalışmalıyız. Tamamen karıştırdıktan sonra yine kakao ve un karışımından ilave ederek aynı işleme devam ediyoruz. Kakao ve un karışımını yaklaşık 5-6 seferde ekledim. Asla hepsini bir seferde koymamalıyız. Yoksa karışım söner. Bu ayrıntılara dikkat ettiğimiz sürece gerçekten çok güzel bir pandispanya elde ediyoruz. Yapımı çok uzun gibi gözükse de yumurta ve şekeri yaklaşık 15 dakika kadar çırptım. Un kakao karışımını karıştırmak da 10 dakika kadar sürdü. Yani 4 malzeme ile sadece 25-30 dakikada pandispanyamızı hazırlayabiliriz. Bu hazırladığımız miktar 18-20 santimlik bir kap için uygun. Eğer daha fazla ya da daha az ölçüyle yapmak isterseniz açıklama kısmında kullanmanız gereken ölçüleri yazacağım. Ben 20 santimlik bir pasta çemberi kullandım. Pasta çemberini kullanmak için yağlı kağıt ile çembere bir taban oluşturuyorum. Dilerseniz kelepçeli bir kalıp da kullanabilirsiniz. Yağlı kağıdı çemberin kenarlarına doğru kıvırarak bir taban oluşturuyoruz. Sızma yapmaması için oldukça sıkı yapmamız gerekiyor. En sonunda kalan ucu da kıvıraraktan oraya sıkılaştırıyoruz. Evet, pasta çemberimi gördüğünüz gibi hazırladım. Kalıbımızı pandispanya harcını yapmadan önce hazırlamalıyız. Harcımız bekledikçe sönebilir. Bu yüzden önceden hazırlayın mutlaka. Çemberi daha sonra fırın tepsimize alıyoruz ve harcımızı dikkatli bir şekilde kalıba aktarıyoruz. Harcı kalıba aktardıktan sonra asla üzerine düzeltme yapmıyoruz. Aktardığımız gibi bırakıyoruz. Tepsimize önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırına koyuyoruz. Pandispanya yaklaşık 40 dakika kadar pişiyor. İlk 30 dakika asla fırını açmamamız gerekiyor. 40. dakikanın sonunda kürdan testi yaptım. Eğer pandispanyanıza batırdığınız kürdan temiz çıkıyorsa pandispanyamız pişmiş demektir. Fırından çıkartmadan önce 10 dakika fırının içinde bekletmemiz gerekiyor. Fırının kapağını tam kapanmasın diye Kapağının arasına tahta kaşık koyup o şekilde bekletiyorum 10 dakika. 10 dakikanın sonunda telimizin üzerine pandispanyamızı ters bir şekilde çeviriyoruz. Ve tabanındaki yağlı kağıdı çıkarıyorum. Bu şekilde soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğumadan asla kalıptan çıkartmaya çalışmıyoruz. Tamamen soğuyan pandispanyamızı kalıptan çıkartabiliriz artık. Bir bıçak yardımı ile pandispanyanın çemberden ayrılmasını sağlıyoruz. Dikkatli bir şekilde çembere doğru tutmamız lazım bıçağımızı. Keke zarar vermeden çıkartmaya çalışıyoruz. Az malzemeli, gerçekten uygun bir fiyata, harika, katkısız ev yapımı bir pandispanya elde ettik. Bunu kullanmamızdaki en büyük artılardan biri bu pandispanyayı tam 2 ay buzlukta muhafaza edebiliyoruz. Soğumuş olan pandispanyamızı streç film ile sarıyoruz. Sonrasında poşet geçirip buzluğa kaldırabilirsiniz. Buzluğa kaldırdığımız pandispanyayı kullanmadan bir gece öncesinde buzluktan çıkartıp buzdolabına almamız gerekiyor. Ve pandispanyamız kullanıma hazır. Tıpkı yeni yapılmış gibi taze bir pandispanya oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Eğer buzluğa kaldırmadan direkt kullanmak isterseniz bir gece öncesinde yapıp yine aynı şekilde strece sarıp dolaba kaldırın. Buzlukta hazır pandispanya bulunması gerçekten çok büyük bir rahatlık oluyor pasta yaparken. Kremamızı hazırlayıp sadece süslemesi kalıyor o güne. O yüzden gerçekten bu tarif benim en favori tarifim. Tarifle ilgili bir sorunuz olursa aşağıdaki yorum kısmından sorabilirsiniz. Pandispanya tarifini siz de beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.